Evet, Trabzonspor Galatasaray karşılaşması öncesi konuklarımız Serhan Türk ve Sadi Karakaş'la birlikte dev maça doğru programında karşınızdayız. Öncelikle konuğumuzla başlamak istiyoruz. Serhan abi, Galatasaray'ın kadrosu belli oldu. Hemen bir aktaralım istersen. Muslera, Jakob, Sanchez, Szalai, Yunus, Sara, Torreira, Abdülkerim, Osimhen, Barış, Lemina. Sürpriz var mı sence?
Sürpriz var ama şunu söylemek istiyorum öncelikle, ben gerçekten güzel bir futbol kentine geldim. Bundan dolayı kendimi çok mutlu ve çok şanslı hissediyorum. Sağ tarafımda kolbastı, arkamda horon, sol tarafta Trabzon şarkıları, türküleri. Ya olağanüstü güzel bir yerdeyiz. Böyle bir atmosferde olmak gerçekten beni mutlu ediyor bir gazeteci, bir basın mensubu, bir yorumcu olarak. Sonrasında Galatasaray e, biliyorsun e, en son oynadığı maçta on numara mevkisinde Morata oynamıştı. Ee, sağ bekte Şalay oynamıştı, sol bekte ise Eren Elmalı oynamıştı. Galatasaray bu on birle çıkmıyordu. Bu sefer ne vardı? Eren Elmalı'nın bir sakatlığı vardı. Son iki antrenmanda Galatasaray e, son iki antrenmanda Galatasaray kadrosunda oldu, antrenmanda oldu. on bire baktığımız zaman kalede Muslera, sağ bekte Salah'ı, Abdülkerim, Davinson, solda Jakobs. Jakobs da sakatlığını atlatmış ve hazır bir şekilde maçta oynamasını bekliyorduk. Eren Elmalı'nın olmadığı yerde Galatasaray'da da Okan Hoca Eren Elmalı'yı bir sonraki maçta oynatmak istediğinden dolayı Jakobs buradaki formülde oluyor. Burada Lemina'nın gelmesiyle beraber Galatasaray orta sahadaki hakimiyetini Torreira ile beraber sağlamıştı. Önlerinde de Sara oynayınca daha rahat oynayan bir Galatasaray vardı. Galatasaray en iyi yaptığı işi yapıyor. Hücuma yönelik oyun oynuyor. Ve ön alan baskısını yapan bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Ön alan baskısını iyi yapması için gerekli olan bütün takım olgusunu halletmiş vaziyette.
Abi vallahi stüdyoya ses gidiyor mu bilmiyorum ama biraz çekilelim. Özgür abi biraz göstersin istersen. Trabzonspor taraftarlarının çok yoğun bilgisi var. Ee, burası Trabzon ve şu anda Galatasaray maçı. Tüm tribünler dolu olacak. Neler söyleyeceksiniz abi?
Evet, az önceki yayında da ifade ettiğim gibi taraftarların çok yoğun bir ilgisi var. Tabii ki bu ilginin ana nedeni çarşamba günü oynanacak olan kupa maçı. Trabzonspor e, tabii bugünkü maçı hem prestij hem beşinci lig hem de Trabzonspor'un Trabzon'da e, hep söylediğimiz bir şey var. E, bana göre en favori olduğu maçlardan bir tanesini oynayacak. Çünkü Trabzonspor'un hakikaten burada oynadığı maçlar çok farklı sonuçlar, derbiler çok farklı sonuçlar verebiliyor. Taraftar bugün tamamıyla görevini yapmış gibi gözüküyor. Çünkü son maç artık, bundan sonra Trabzonspor'un prestij açısından çok önemli bir Galatasaray maçı oynuyor. Kadroya baktım. Kadroda da hani çok böyle e, Trabzonspor'un belki de yani böyle şey rotasyon yapacak bir kadro düşünmedi. Aslında birçok görüşe göre Fatih Sayın Fatih Tekke röportaj e, rotasyon yapabilirdi ama olmadı. Bence Trabzonspor bugün e, Galatasaray'ın ön alan baskısını kırabilirse ve kendi de hani çivi çiviyi söker mantığıyla kendi de ön alan baskısı yapıp bulduğu boşluklarla etkili oyuncularıyla gol yapabilir. Buradan galip ayrılabilir. Ama Trabzonspor'un her anlamda bugünkü maçta favori olduğunu düşünüyorum.
Teşekkürler abi. Serhan abi, sen de devam edelim. Evet. Trabzonspor'da Fatih Hoca ile birlikte daha çok ön alan baskısı, topun hakimiyetini eline almaya çalışan bir takım var ama Galatasaray'ın da orta sahası buna karşılık verebilecek güce sahip. Nasıl bir maç bekliyor Galatasaray?
Yunus zaten Galatasaray'ın olan baskısını iyi yapan ligimizdeki ender takımlardan bir tanesi. Bir de elinde haksız rekabet diye tabir edilen Osimhen var. Osimhen de biliyorsun bu sene gol kralı ve kariyer rekoru da kırıyor. otuz üç golle şu an Galatasaray'da kariyer rekorunu kırıyor. Bu anlamda ön alan baskısını yapan Galatasaray ve bir anlamda da e, gollerle karşı karşıya kalan ve öndeki bütün o kulvardaki takarım abi takarım. Ö- öndeki bütün e, oyuncularla beraber gol kazanan bir Galatasaray var. Barış'ın, Yunus'un, Gabriel Sara'nın, Torreira'nın bile artık gollerle e, Galatasaray'ı sırtladığı zamanları konuşuyoruz. Tabii ki burada şu e, daha iyi, bu daha iyi konuşmak için erken ama Fatih Tekke'nin dokunuşu Trabzon'a iyi oldu. Neden? Çünkü futbolcuya dokundu. Futbolcuya dokunmak demek bir anlamda oyuna hakim olmak demek, bir anlamda oyunculardan maksimum verim elde etmek demek. Fatih Tekke bunu yapıyor. Okan Hoca'yı konuşmaya gerek yok. İki kulvarda da giden Galatasaray var. Lider olan Galatasaray var. Şampiyonluğunu bir sonraki haftaya getiren bir Galatasaray var. Hatta şampiyon diyebileceğimiz Galatasaray var. Bu anlamda bence güzel bir karşılaşma bizi bekliyor. Trabzonspor'un iyi futbolu, Galatasaray'ın seneye göster, bir sene içerisinde göstermiş olduğu performans gerçekten takdire şayan. Ön alan baskılarının hangisi daha hakimse, daha fazla hangisi gol atabilirse onun kazanabileceği, ama bir anlamda Trabzonspor e, favori ya da Galatasaray favori diyemeyiz. Trabzonspor
Hayır hayır ben yani burada burada bunu söylerken Galatasaray'ın tabii ki kalitesini, <coughs> kadro kalitesini ve
iki, tak iki takım da e, kadro kalitesi çok iyi. Yani o yüzden gerçekten güzel bir karşılaşma. Ya Trabzonspor'da Fatih Tekke'nin gelmesiyle Trabzon'un nasıl bir takıma evrildiğini gördük. Ya Galatasaray'ın zaten alışkanlıkları vardı. Son iki senenin şampiyonu, bu senenin şampiyonluğa yakın takımı. Bu anlamda favori, favori.
ben şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Trabzonspor'un kendi e, genlerinde olan, karakterinde olan, kendi sahasındaki genel bir üstünlüğünden bahsettim. Bu Trabzonspor ruhundan Ben favori olarak görüyorum. Yoksa kadro kaliteleri tabii ki ortada. Yani tarihte çok iyi Trabzonspor kadroları var. Galatasaray'a çok zafer kazanmış Trabzonspor kadroları var. Bugün kadroları karşılaştırırsak tabii ki Galatasaray kalitesi ön plana çıkabilir. Ama buradaki Trabzonspor futbol ruhu başka bir ruh. O yüzden dolayı favori söyledim.
Futbol kenti, futbolla tabii tabii.
Yoksa futbolun mantığını, futbolun mantığını, görselini bir de gördüğümü analiz edebilecek yetenekteyim. Bunun farkındayım ama Trabzonspor kendi evinde oynadığı her maçın ruhen bana göre favorisidir. Ben böyle değerlendiriyorum.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum ama Galatasaray'da lider pozisyonda son iki senenin şampiyonu ve bu senenin de e, son haftalardaki en büyük çıkış yapan ve yok estağfurullah.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka. Buna itirazım yok. Olamaz da zaten.
Bence güzel bir karşılaşma olacak. Yani Trabzonspor'un iyi olduğu, Galatasaray'ın iyi olduğu bir karşılaşma olacak. Ama Galatasaray'ın tabii ki tehlikeli durumu da söz konusu rakipleri için ön alan baskısını çok fazla yapan ve bir anlamda da rakiplerini bunaltan ve hata yapmasını sağlayan bir özelliğe sahip. Bu anlamda dediğimiz gibi ligin en iyi forvet oyuncusu Osimhen gibi elinde bir silah olan Galatasaray burada da bence favori yönde bu şekilde kullanacaktır.
Serhan Bey, şöyle bir şey söylemek isterim. Ön alan baskısını Türkiye'de uygulamaya başladığı zaman tabii ki Galatasaray bir adım önde ama burada geçtiğimiz maçlarda Fenerbahçe maçı vardı. Herkes Fenerbahçe'yi çok favori görüyordu. Ama Trabzonspor o günkü maçtaki ön alan baskısını çok farklı kullandı ve çok farklı bir sonuca doğru gidiyordu. Belki maçı kaybetti.
Bu arada abi araya girmem gerekiyor. Trabzonspor'un on biri belli oldu. Hemen onu aktaralım. Uğurcan Çakır, Pedro Malheiro, Okay, Batagov, Arif'i görüyoruz sol bek pozisyonunda. Orta sahada Mendy Lundstram ikilisi birlikte görev yapacak. Sağda Visca, ofansif orta sahada Çam, solda Mustafa Eskihellaç, ileride Enis Destan var. Çok geniş bir rotasyona gitti Fatih Hoca.
Evet.
Nwakaeme yok, Banza yok, Ozan yok.
Mustafa yok.
Mustafa'yı öne çekti.
Kupayı düşünüyor, öyle görmek lazım.
Evet.
Tabii ki yani sonuçta sezonda sadece elinde Türkiye Kupası e, e, kazanmak olan bir Trabzonspor var. Diğer tarafta Galatasaray iki kupaya daha yakın bir şekilde oynuyor. Bence o açıdan diyorum yani Trabzonspor biraz daha rotasyonlu kadroyla çıktı. Galatasaray'ın genelde biz kadrosunu saydığımız zaman dokuz oyuncusunu banko söyleyebiliyoruz. iki oyuncusu değişikliklere göre, sakatlığa göre ya da Okan Hoca'nın for, forma anlayışına göre değişebiliyor.